Ya bir geç geliyor. Ya mesela bir durakta bekliyorsunuz. Bir saat, bir buçuk saat beklemek zorunda kalıyorsunuz. Herhangi. Mesela ben şu anda şeyden geliyorum. E, vergi dairesinden geliyorum. Vergi dairesinden e, şeye gidiyordum. E, bu cevizi bay gelmem gerekiyordu. Mesela otobüs bulamadık. Yani iki saat bekledik. Ben taksiye bindim. Taksiden gelmek zorunda kaldım. çekmeköy Alemda otobüs yangını yine atsan yere düşmüyor böyle olur mu ya tramvaylar otobüsleri biraz daha bu tramvayla geliyorum otobüse biniyorum oradan hiç giremiyorsun hele çocuklu arabası olanlar hiç kullanamıyor yani çok yoğun biraz daha sık olması lazım bir saate yakın gördüğünüz gibi bekliyorum ama gelmedi. Ekran da yok burada. Otobüs çizelgesini gösteren, saatleri gösteren bir yer de yok. Bekliyorum. Bir saat oldu. Daha gelmedi.